Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizinle Resident Evil Revelations'ın 6. videosunu çekiyoruz. Hatırlarsanız önceki videomuzda şu kapıyı açmıştık ve bir daha da çıkamıyoruz. Çıkmak istiyorum. Boran.
Hı.
Ha, yanında Boran var bu arada. Merhaba Boran.
İnsandan abi.
Benden de iyi. Kapıdan çıkamıyoruz arkadaşlar. Buradan bir şey çık. Aa!
Hey, did you hear that?
Evet, duydum. Merak etme, duydum.
<laughs>
Ne var lan orada? Oo! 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 Oo!
Chihuahua.
Lan! Ağzına
Transporting these things?
Looks that way, doesn't it?
Then Veltro is back from the dead.
Yeah. And we have to stop him.
Ha, nereden gideyim Boran?
Sen biz ben.
Ya ben sana göre hareket edeceğim.
Sol.
Hayır, zaten soldan gideceğiz. O ne? Ay. Ya doldur lütfen, doldur bak. Silah değiştiremiyorum mu? Gördü. <gasps> Ben senin var ya, ben senin. <gasps> Vur kız, vur kız, vur.
Oha.
Oha, babaları geliyor lan bunların. Mermi bitti. Aa! Bomba nasıl atılıyor? Kaç. Ben kaçıyorum, bay bay ana. Ben kaçıyorum, bay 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 bay. Seni terk ettim ama üzgünüm. Ben kaçıyorum. Bay bay. Mermi. Ah, mermi. Oo, headgun mı? Ya headgun neden alıyorsun ya? Değiştiremiyoruz ki. Aa! Ya biz silah nasıl değiştiriyoruz ya?
Ben de bilmiyorum.
Oh be! O kadar boşu boşuna ölmüşüm lan. Gebermişim. Anlamadım, söylemedim cümleyi de. Atla bakayım. Ne oldu lan? Bir şey mi? Ha. Alt tarafı atlayış sesiymiş. Ha ne oluyor? Hiçbir fikrim yok. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Yine aynı yere geldik. Sanırım. Yo hayır. Bu sefer sağ. Bu sefer sağdan gideceğim. Aa, aynı yer. Sanırım. Aynı yer mi bu?
Ama
Bu aynı yer sanırım. Yo değil. Aynı yer. Şuradan şuradan. Aa, Bismillah. Boran geberiyor. Boran ne oldu lan sana? Korktun mu?
korkamıyorum. Korkacak bir şey yok ki.
Aa bu ne? Dur. Oo bomba aldım lan. Bu ne?
Belki.
Ha bu granit. Dur bir. Neyse ben bunu aldım. Dur. Ha ya sanırım bomba atıyor gene. Ama silahın içinde bomba atıyor sanırım. Aa! Lan siz ne ara geldiniz? Kaç. Ya ben neden kaçıyorum ki? Ben neden öldüm? Var mı lan? Öldü mü? Öldü. Karı neredesin? Aa karıyı öldürüyor. Aa! Ne oldu lan? Ha? Aa! Aa! Aa!
Karı öldü mü?
Yok ben öleceğim biraz sonra. Oo! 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 Fena yaralandım. Fena yaralandım. Geliyor. Aa! You were dead. Bilmiyorduk. Hı. Continue. Yes lan. Devam ediyorum. Hadi. Sinirime bak.
Kolanı hiç içmedin, farkında mısın?
Ne?
Kolanı hiç içmedin.
Anlamadım.
Kolanı hiç içmedin.
Aa kola.
This cave is too cold.
Bence de.
Çok soğuk.
You should have worn your thermal underwear.
Biliyorum. Mağara diyor. Cave mağara demek. İngilizcesi onu ben çalışıyorum.
Mağara çok soğuk. Zaten işte bu hayvan geliyor bak, daha sonra girerim bu.
Zaten gelecek.
Buradan soldan gitmiştik.
Oh gel. Oh maşallah. Geliyorum geliyorum. Oo.
See?
Ama.
Kind of like chihuahuas.
Sıkıyorsa gel lan hadi, sıkıyorsa gel, sıkıyorsa. Hayır hayır. Tamam tamam sen. Ya dur ya.
Plane transporting these things?
Bu başka mı? Bu başka sanırım, yok.
Looks that way, doesn't it?
Yok aynı.
Veltro is back from the dead.
Pompalı mı dalayım yoksa pistole mi?
We have to stop them before anyone gets hurt.
Bilmem onu sen bil.
Pompalı bitene kadar. Ama yok. Şimdi pistolü dalayım, en son hani bir tane saldırıyorlar ya.
Hı hı.
50.000 tane. Onda bence pompalı dalayım. Headshot dur headshot. Kükreme, hiç kükremeye gerek yok. Hiç kükremeye gerek yok. Oh böyle. Oh, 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 oh. Vurdu lan amma. Sen bana bir şey mi yapacaksın lan? Sen bana geldi geldi geldi. Oo karıyı gebertiyor lan. Oo. Ölmediler lan. Oo paket lan, paket ne oldu? Ha burada da alıyorlardı.
Hı hı.
Abi buradan karşıya geçiyorduk. Dur bir. Şunu alayım. Şu pompalı mermisini de aldım. Aa! Geldi vay anasını satayım geldi. Oh. Lan ne gerilimli oyun bu. Hoppa. Her korku oyunda bunu diyorum nedense.
Ne dedi?
Ah burada. Burada saldırıyorlar. Değil mi?
Hı hı.
Evet. O ne yapıyorsunuz? Oo, ne yapıyorsun lan? Aa çıkamadım lan. Oh. Oh, oh, hoppa. Oh, süper fake attım. Fake attım. Uf, adam dibimde, adam dibimde. Köpek istedi. Adam dediğim köpek. Sen ne yapıyorsun? Hoppa! Oo, bunlar bitmiyor, bitmiyor. Bitmiyor vay anasını satayım, gene fake attım. Bitmiyor.
Oha, kaplanları lan bunlar. Şu. Öldü. Aa, lan, aa, köpekler mal. Buradayım lan, mal mal buradayım ha. Oh. Oh yarasın. Biz kaç? 3 kişi miyiz biz? Ha, değiliz. Öldü mü? Ya daha ölmedim mi? Aa, elim yoruldu. Elim yoruldu.
Ne denir Doğukan?
Lütfen affedin.
Lütfen affedin mi?
Ya. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitireyim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.